Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hepinize merhaba da. Abi siz yemin ediyorum insan değilsiniz ya. İnsan değilsiniz abi. Şu videoyu bir ay önce atmışım. Kaç beğeni gelmiş abi? üç beğeni gelmiş, tamam mı? Lan üç beğeni gelmiş şu videoya. Allah rızası için beğenin dedim. Siz hayvansınız. Bekle açılsın. Hayvansınız abi. Hayvansınız, gerçekten hayvansınız. Eski rekorlu eski rekorlarımıza geri geldik ya. Eski rekorlarımıza geri geldik. yedi beğeni. Lan Allah rızası için beğenin dedim lan. Tamam. Şimdi atamayacağınız bir like sayısı söylüyorum, tamam mı? Bu videonun başına da Allah rızası için beğeni diyorum arkadaşlar. Tamam mı? Hadi lan bu videoya sekiz like atın. Ya an yok sekiz like değil. Bu videoya beş like atın. Hadi bakayım. Bu videoya beş like atın. Tamam mı? Hadi. Bu videoya beş like atın hadi. Yiyorsa atın lan. Hadi yiyorsa atın. Yiyorsa bak. Erkekseniz atın yani. Kızlarsa kız da atsın. Kızlar kız kız. Anladınız. Tamam mı oğlum, yedi like ne lan? Eski videolarımda bak, eski videolarımda göstereyim ben mesela. Görüntüle. Beğendiğim videolar değil lan. Neyse anladınız. Yani abi yemin ediyorum ya. Bugün kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar yemin ediyorum dedim. Lan ne oluyor? Oha dedim ya. Oğlum yedi like ne lan? Tamam bu videoya beş like değil de altı like'dan hadi. Hadi yiyorsa atın bu altı like'ı. altı hadi altı. Tamam mı? Hadi atın bu altı like'ı göreyim lan. Bu altı like atın ben de göreyim hadi. Hatta dur başına da şey yazayım. Yiyorsa yiyorsa altı like atın değil mi? Hadi tamam. Başlık o. Yiyorsa altı like atın hadi. Neyse tamam artık konumuza geç. Ama yemin ediyorum bırakamayacağım bu konuyu ya. Ya yedi like ne ya? üç like atıyorsunuz, dört like atıyorsunuz, yedi çıktı ya. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ne içiyorsunuz evde? Ve burada durduruldu herhalde. Girmiyor ki. Tamam girdi. Sonunda. Bu arada arkadaşlar gerçekten şaşkınım ya. Oo, kostüm paketi alalım. Hmm, bakalım ne geldi. Açıyorum. Hadi çok güzel şey gelir. Deniz gözlü sıradan üç tane. Gene deniz gözlü gene gene. Tamam. Tamam. Of çok güzel çok güzel. Uf bak bu, bu çok güzel. Bunu istiyorum işte. Tamam. Bu tamam sekiz oldu bu da.
Ödül, ödül topla. Arkadaşlar bu arada ellerinizi sık sık yıkayın. Şu koronavirüs var ya, korona. Zaten korkmazsınız da yani. Dikkat edin bu şey. Neyse tamam. Ben şimdi bir, bir tane maça gireceğim. Kesin yenileceğiz. Bu arada ben bu oyunu <laughs> biliyorum da. Ne ya? Güçlerinizi göstereyim size. Boz, boz şeyi top büyütme. Bir dakika lan. Zaten bunlar ana. Ha? Ha değişmiş mi? Oğlum bende bu vardı sanki. Bu vardı bende. Bu vardı. Arkadaşlar niye gidiyor bunlar? Söyleyin ya lütfen söyleyin. Ben başka bir şey alacağım ya. Şu büyük topu kaç elmasımız var? dört. Tamam kaleci. Ben şunu alıyorum ben. Tamam. Ay. Yanlış yere bastım abi. Geldi mi? Gelmedi. Niye gelmedi? Ha sonunda. Geldi. Özel diyor. Hadi değiştir. Niye basamıyorum? Abi lütfen bir şey söyleyin ya. Ha bunda şey mi çıkması gerekiyor? Neyse ya. Biz girelim. Arkadaşlar yorumlara yazın şöyle. Ne? Ha Amatör Ligi ikideyiz. Tamam. Evet, pek iyi oynadığım söylenemez yani. Kötü de oynuyorum. İyi de oynuyorum. Devam ne ya? Hadi girelim bir maça. Bu arada arkadaşlar artık özel güçleri neden böyle elmaslarla şey kullanabiliyoruz ki? Gerçekten ya. Burada ben kafa topunu böyle siliyorum diyorum, siliyorum diyorum ya. Böyle bir iki yıl geçiyor veya bir yıl geçiyor. Zaten buradan da görüyorsunuz üç yenilgi falan.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Hadi dinleyin.
İlk top kimin olacak? Kafasıyla topu kale süper gücünü erken kullandı. Aman Allah'ım, küçük kaleye gol attı.
Çok kötü oynuyor.
Güzel şut. Kafa vuruşu geldi.
Gol! İşte bu.
Kafa vuruşuyla gol geldi.
Hayır oğlum.
Alttan gol amaçlıyor. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Topu direğin dibine doğru.
Abi ya işte bu ya.
Maç üç bir.
Lan!
Top direğe çarptı.
Ben nasıl oğlum ya?
Önce direk, son. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Bu golden sonra süper güçler daha oyunun kaderini değiştirebilir.
Ben çok kötü oynuyorum gerçekten.
Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlandırıyor. Direkten döndü.
Be.
Gol!
Sürekli doksan görüyor.
Kol buz.
Kafasıyla vurdu.
Hadi bay bay.
Golü engelledi.
Ya.
Süper bir gol.
Hadi ya yeneyim. Çok şanslısın.
kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Topu sektirerek atak pat peşinde. Mükemmel bir kafa golü.
Tamam abi tamam. Çok şey yapıyorum top ben.
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Çivi gibi çaktı.
Tamam.
Yerden gol peşinde.
Abi niye zıplıyorum ya? Şuna bas, şuna basacağım ya.
Gol, gol, gol. Maçın son otuz saniyesi. Ceza sahası. Kafayı şut çıkardı.
Oğlum bak git ya.
Gol için çılgınca atak yapıyor. Bu golü şap... Yine altta.
Abi. Ya benimle kapışın otuz sıfır yenileyim yani.
Örümcek ağlarını temizledi. Maçın bitimine on saniye kaldı. Top buzlandı.
Ben boş boşuna özel güç kullandım.
Son saniyeler.
Gel buraya bir dakika.
Sürekli zıplayarak doksan verdi.
Adam kafaya vurmaya ya çok kötü oynadık.
Galip gelen oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
O yedinci sıraya girdik. Oo güzel. yedinci sıraya girdik. Nasıl girdim lan ben bu yedinci sıraya? Hemen yeni oyuncuyu alalım. Tamam. Aynıyız.
İki oyuncu da bu maçla beraber yükselişe geçmek istiyor.
Lan iki tane var.
Kafa topu ikide zorlu mücadele başladı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. İyi vurursa gol olur. Durum iki sıfır. Üstten gol, top ağlarda ve gol. Maç şimdi üç bir. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Gol geldi. Gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirci? İşte gol. İşte gol. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Top ağlarla buluştu.
Hadi.
Öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Uf be.
Aklın dolu bir vuruş. İyi vurursa gol olur. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Artık kalan son kırk beş saniye. Her şey henüz bitmedi. Top ayağına.
Tam oturmadı ve kötü. Büyük top. Hayret.
Büyük topu niye kullandıysam?
Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. Güzel bir kafa vuruşu.
Aa, elmasımız kalmadı.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ağları deldi. Havadan vuruş. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman? Kafa vuruşuyla gol geldi. Ceza sahasına doğru. Top ağlarda ve gol. Süper kurtarış. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
<laughs> Aa, işte bu.
Ve gol!
Bak git ya.
Bu maç sürekli direği dövüyor. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Maçın son düdüğü
Hadi ya, hadi hadi, yedi saniyede ya bir şey yapamayız ki.
vücudunu siper ediyor adeta. Gözler kafayla attı.
Gel lan buraya, seni dövmeye geliyorum.
Kafayla. Bu şut gol olmadı. Maç sona erdi.
Abi ya oynamıyorum lan artık. Kafa topu oynamıyorum. Oynamıyorum. Oynamayacağım. Gel ya Brawl Stars oynayalım kardeşim ya. Üf, arkadaşlar abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bu arada sustum kaldım var, hiçbir şey diyemedim. Ha bu arada Brawl Stars güncellendi. Evet. Evet, yeni karakter geldi, Jack. Süper Ender arkadaşlar. Kareler falan geldi böyle. Sıfır kupa mı? Teşekkür ederim. Tamam. Bu geldi arkadaşlar. Keşke onu sizler de yapsaydım ama dokuzda bir yaptım lan. Bizim arkadaş var Ezel Kupat diye. Bakın şuradan göstereyim. Çocuk işte hem Jack'i çıkarttı hem öğrenci hem zaten almış da. Bunun skinleri göremiyoruz değil mi? Bende şey vardı işte. Bu şey var ya, almış onu. Helal olsun. Git. Arkadaşlar bakın yeni karakteri göstereyim. Shrek bu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar altı yüz kupa oldum. Düştüm ama yani altı yüz kupa oldum. yirmi iki rütbe. Başardım ben sonunda. Bakalım marketimizde bir şey var mı? Dükkanımızda. Hmm. Şu baldan, hmm, baldan ceket ya. Hmm. Bu arada elmas biriktiriyorum arkadaşlar. Ne ne için diye ya? Ee, bir şey bir şeydi ya. Ee, bir kostüm içinde yok. Aynen aynen. Daryl, Daryl'ın bir tane kostümü geldi arkadaşlar. Ee, şurada göz, gözük, burada gözük. Değil mi? Arka bahçe. Ne yapalım? Ufak şarampolda mı oynayalım? Burada gözüküyor mu ki?
Ha, neyse. Biz bir şey oynayalım. Arka bahçe. Yani savaş topu oynayalım. Nereye girelim? Baldan, yani baldan ceket deyip duruyor. Ha bak Bee'nin buraya da şey arısı çıktı artık. Bunu mu oynayayım lan? Ya lan burada Mortis'e girelim ya. Biraz sesini açalım mı oyunu ya? Yeter. Bu arada kulaklık takmadım. Yani ne bileyim böyle bir değişik geldi bana. Kulaklığım yanımda da takmıyorum şu an. Ahmat adım. Adamın adı Ahmak yerine Ahmat yapmışlar. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Nasıl manyaksınız abi? Tamam ben buradayım. Çıksana lan Ahmat. Lan! Gidin. Aferin ah Ahmet'im. Ahmakım benim ahmak. Oğlum hadi atın ya. Geliyor bak pro baba geliyor. Ahmet attı. Nereden attın lan sen oğlum? Nasıl yıldız oyuncu Ahmet ya? Tamam. Yıldız yeter. Bu arada o yetmiş yedi olduk. Ee, arkadaşlar karakterlerin bak Mortis'i kafasının üstünde şapkasının şapkanın üstünde çizgi var ya. Bazı karakterler böyle şey gelmiş arkadaşlar. Gel gel. Ay çok iyiydi. Ne diyorum lan ben? Videodayım. Videodayım. Merhaba. Videodayım. Geldik tamam. Aksesuar diye bir... Aa bu arada aksesuar geldi. Bende şeyin aksesuarı var. El Primo'nun. Bir şey dedi mi lan? Videodayım deyince. Tamam demiş. Hı, tamam. Tamam. Onu yapalım tamam. Ben ne alayım? İyi alayım. Tamam. Girelim. Ee, arkadaşlarımız şu arkadaşımızla da maç yapalım. Bu arada arkadaşlar soru cevap şeyini hazırlıyorum. Dediğim gibi soru cevap var ya. Benim benim hakkımda bilmediğiniz şeyleri arkadaşlar söyleyeceğim. Yani o video içinde böyle ne bileyim kendime bir şey hazırlıyorum. Nasıl diyeyim böyle bir oda hazırlamaya çalışıyorum. Yani oraya geçeceğim. Oturacağım yani. Böyle bizim sohbet edeceğimiz, bizim video çekeceğimiz yerleri yapıyorum. Aha, aha ben gidiyorum. Bak bak Bee'nin üstünde de var, gördünüz mü? Bu çizgi var. Bütün karakterlerde var. Niye Supercell niye böyle bir şey yapmış ki? Bir uf ne kodum be.
Vurdum mu? Vurdum mu? Vurmadım herhalde. Melis şuraya baksana Melis, benim bak canım az. Sen yedi bin canlısın. Hı, Ems. Bak Emz'in kafası falan. Bak bir tane kafası da öyle. Dikişli gibi. Ama hiç yükümüz yok ya. Ya oğlum herkes almıştır şimdi kutuları falan. Bizim adam öldürmemiz lazım. Al şunu Melis. Wow, öyle alıyordu beni. Hoppa tamam güzel vurdum. Gelsene bir daha. En iyisi kaçalım. Burada adam olmasın lütfen. Allah'ım lütfen. Hadi boss bize geliyor. Boss bana geliyor ya. Abi git ya. Abi git ya. Bir de hala beş takım vardı. Lan ben öldüğüm zaman geliyorlar onlar da. İşte ölüyorlar. Hadi ya Allah Allah. Aa, robot işgal yapsana ya. Robot işgal yapalım. Ee, robot işgal, robot işgal. on tane yatıram ya. Hazır dedik. Başladık. İnşallah dayanabiliriz ya. Bizim rekorumuz kaçtı ki? Takımımız değil. Bak sekiz bitir üstüne bakın. Değil mi? Nereye gidiyorsunuz ya? Valla ben böyle ilk zamanlarda hiçbir şey yapmıyorum. Aslında ulti kasın ya. Lan. Hayır abi hayır ya. Niye böyle bir şey oldu ki? İnternetimiz çekmiyor. Şu maç son olsun arkadaşlar. Bitirelim artık. Dediğim gibi altı like atın. Ben de devam lan devamını getireyim. Neyin devam? Devam lan. Hadi altı like atın. Yiyorsa atın bak. Hadi erkek sarız atın. Lan bizim kuleye nasıl lan? doksanaymış ya. Boksör geliyor boksör. Oğlum interneti çekmiyor ki ya. Abi interneti çekmiyor. İnternete çekmeyince şunu yapın ya. İnternete çekmiyor, kusura bakmayın. Bir dakika. Bekleyin arkadaşlar. Ben kesiyorum ve geleceğim şimdi. Evet arkadaşlar hallettim. Gördüğünüz gibi bizimkiler. Bak şu derolar yukarıda. O seksen taş arkadaşlar almaya çalışacağım. Taş biriktiriyorum.
Oh tamam, sonunda dayanmışlar. iki dakikada canımız on beşe mi düştü? altmış sekize mi düştü gerçekten? Nasıl bir adamsınız ya? Gerçi iki kişilerdi ya. Bir tane şey diyeceğim de. Tamam. Ben sanıyorsam beş dakika dayanmıştım bir keresinde. Tamam, bittik bittik ya. Oğlum oynayamadık ki, bir internet çekmedi, bir şey yapmadı ya. Ananın ya. Oğlum ayı çalışıyor valla. Bak çakallık yapıp durma bak, oradan vurup durma bak. Tamam üç dakika oldu. Ve yirmi dakika oldu lan video. Oha. Video ne ara yirmi dakika oldu lan? Yemin ediyorum video yirmi dakika oldu oğlum. Ekledim. Hmm, oraya kronometre gibi bir şey ekledim. Artık videoyu oradan görebileceksiniz kaç dakika oldu, kaç tane olduğunu. Oğlum bak, yürü git ya. Yok lan biz beş dakika dayanmadıydık hani, böyle üç dört dakika falan dayandıydık biz. Git çık git amca. Oğlum öldürün lan şunları, yürü git bak. Yürü git bak. Öldüm ya. Evet arkadaşlar, üç dakika elli bir saniye dayandık ve az bir şeycik kesin jeton verecek şimdi bize. iki yüz yirmi güzel. Şu iki kutuyu da açalım inşallah bir şey elmas falan verir yani. Doldu herhalde. Ya, ya hadi. iki. üç olacak. Çık ya. Nasıl çalışıyor? Çıksana. Tamam. Kutuları açalım. Hadi bir elmas ver bari. Lütfen. Tamam hadi. Şu kutudan elmas. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Hadi ya. Abi ikisinden de mi elmas yok ya? Süper, sen nasıl bir insansın ya? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar neyse. Bugün videomuz bu kadardı. Bak dediğim gibi ha, klana gelmeyi unutmayın bu arada. Yani bak yiyorsa bak hadi yiyorsa altı like atın lan. Yiyorsa bakacağım. Hadi altı like atın arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.